Arkadaşlar aslında bugün biz Hatay'da olacaktık. Bir hafta evvel de Çorum'da olacaktık. Ama Türkiye öyle bir karıştırdı bunlar ki sakın o çapulcular demeyin. Vallahi bak, iktidar karıştırdı. Eline yüzüne bulaştırdı derler ya, tam bunu yaptılar. E baktık Çorum'da can emniyeti, mal emniyeti, namus emniyeti, bütün emniyetler iflas etmiş. Hatay'da bir araştırma yaptık, aynı durumda. Şimdi Türkiye'de sevgili arkadaşlar, geçmişte buna örfü idare derlerdi değil mi? Şu anda bu adamlar bunluk işler yaptılar. Milletin canı, malı, namusu ve inancı tehdit altındadır. Binaenaleyh, bak biz iki tane koskocaman programı iptal ettik hazırlık yapılmasına rağmen. Şu program da iki günde bu hale geldi. Demek biz çok güçlü bir teşkilat olduk. Yani sen şimdi binlerce insanı bu salonda iki günde toplayacaksın. Vallahi biz bu kadar insanı iki sene evvel, üç sene evvel otobüslerle yakın vilayetlerden getirir öyle bu toplantıları organize ederdik. Korkarım bu toplantı da bu yakaya mahsus. Anadolu'ya da değil. Öyle mi? Evet. Şimdi çok güçlü bir teşkilat olduk, oldunuz. Kardeşlerim, bu işi biz yaparız. Bu işi biliyoruz. Ayağa kalkacağız. Kaç saat çalışıyoruz işlerimize? Sekiz saat. Dört saatte Bağımsız Türkiye Partisi'ne hizmet edeceğiz. Anlaşıldı mı? Bizim sayımız az değil. Sayımız az değil. üç yüz elli bin sandıkta oyumuz var. Bunların her biri on tane getirirse üç buçuk milyon eder. yirmi tane getirirse yedi milyon eder. yedi milyon oyun karşılığı vekil mecliste olduğu zaman vallahi bunlar dizleri titrer. Şimdi, şimdi kendi koltuk değneği olan M H P'den çekinmiyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi gibi diyor, dua ediyor, muhalefet olsun. Aa, bir de Haydar Hoca'nın ayak seslerini orada duyarsa kırk güne gitmez. İnan öyle.
Şimdi hepinizden rica ediyorum arkadaşlar. Bu işi yapmaya var mıyız? Sonra bak yıllarca ne dedik? Ya oyun boşa gitti. Ya zaten bunlara oy verdin mi? Hepten boşa gidiyor. Ne yaptılar bu zamana kadar ki? Allah aşkına. Ne yaptılar? Tarımı mahvetmediler mi? Hayvancılığı yok etmediler mi? Madenleri talan etmediler mi? Yeraltı kaynaklar elimizden çıkmadı mı? İç işlerini yok etmediler mi? Dış işlerinde itibarımızı sıfırlamadılar mı? E say sayabildiğin kadar. Ne yaptı bunlar? İtibar, müsaade çocuklar. Ne diyorsun? Oyun boşa gitmesin. Ya senin keşke oyun boşa gitse. Mahvettin memleketi, memleketi ya. Verdiğin oyla memleketi mahvettin. Allah'a bunun hesabını nasıl vereceksin? Vallahi bak yeminle konuşuyorum. Yeminle konuşuyorum. Mahvettik ülkeyi. Ha şimdi diyeceğim tamam güzel ama yahu biz de batıyoruz. Kurunun arasında yaşta gidiyor. Perişan oluyoruz. Lütfen. Lütfen başımızı iki elimizin arasına alalım. Gittiğimiz evimizde sabaha kadar düşünelim. Ya bu adam ne diyor? Kardeşlerim, iki seçim evvel olması lazım. Unutuyorum tabii. Haydar Hoca'yı da öyle çok bulamazsınız. İnanın kaybettiğiniz zaman aa, vallahi hüsran olursunuz. Yeminle konuşuyorum. Ben sizin garantörünüzüm. Haberiniz olsun. Bu işi çok iyi biliyorum. Düşüneceksiniz, kararınızı kesin vereceksiniz ve tek tek komşularımızı, arkadaşlarımızı ikna edeceksiniz. Noter tasdikli senet verdim ben ya. Ne dedim? Ne dedim size arkadaşlar? Ne söyledim? Her birinize, hanımlara vatandaşlık artı ev hanımı işçisi sıfatıyla o bin Türk lirası her ay maaş vereceğim. Ya şu anda beş kuruşa muhtaçsınız. Öyle değil mi? Yok, nereden bulacaksın? Rusya nereden buldu? Şu anda elli bin ruble benden sonra doğum yapan hanımlara ikramiye veriyor. O nereden buldu? Rusya'yı ayağa kaldıran benim modelim, haberiniz olsun.
Beni beş tane ilim adamıyla beraber takip ettiler. Beş ilim adamıyla. Lütfen Allah aşkına el ele verelim, bu işi bitirelim. Siz arkasında Avrupa'nın, Amerika'nın olduğu adamların arkasına düştünüz. Vay! Bir de sakal uzattınız. Niye? Gavur bunu destekliyor diye. Lan kim onlar be? Kimdir senin Avrupalın? iki bin beş yılında ben Avrupa çökecek, birlik batacak dedim mi çocuklar? Hatırlıyor musunuz? Çöküyor mu Avrupa? Amerika gidecek. Kafanıza akıl koyun. Ve iki yıl sonra biz Bağımsız Türkiye Partisi iktidarıyla vallahi de billahi de Amerika'yı sollayacağız. Neymiş Amerika be? Ben gittim oralarda araştırmalar yaptım, incelemeler yaptım. Nedir Amerika? Siz gözünüzde bunları büyütüp onlara çanak tutan uşakların peşinde koştunuz. Yanlışınız burada. Kendi evladınıza, öz oğlunuza güvenemediniz. Var mısınız? Buradan ses inançla geliyor. Buradan tereddütle geliyor. Var mısınız? Tamam. Bu iş tamamdır. Bu iş tamamdır. Sevgili arkadaşlar, bu işi biz biliyoruz. Bu işi biz biliyoruz. Bak size yeminle konuşuyorum. <clears throat> Bizi kabul eden dünyalar bu adamları meclislerine misafir bile kabul etmezler. Dinleyici bile kabul etmezler. Onların misafirlerinin de bir seviyesi var. Haberiniz olsun. Şimdi sevgili kardeşlerim, son olarak milli kahramanlara geliyor. Üç beş cümleyle bu işi tamamlıyoruz. Nasıl olmasa sözü aldık ama unutmayacaksınız. Vaadinizde hulfetmeyeceksiniz. Tamam mı?